Gel bir sağa alalım ya.
Sağ ol. Hı hı.
Taygo'da çok fazla analizim var benim. Bakmayın, ben oradan bakınca şey gibi gözüküyor olabilirim. Sadece işte eğimi iyi olan, eğime çalışan falan. Yani çok fazla bu tarz şeylere de çalışıyorum ben. Böyle bu Scar'a geliştirebilir skin ne zaman gelecek acaba ya? M249 geldi elime, aklıma o geldi. Paraşütümüz var, bir yere kullanırız.
Şunları bırak da.
Vururuz ya, Allah büyük. Aleykümselam Nasra.
Şuradan atıyor ya. Kilimi çaldı.
Vay çakal.
Şu an delilendim ya.
Gel kurtaralım onu. Önümde adam çıktı benim. Bu ne oğlum ya? Altıma sıçtım.
Ben seni şurada görmüştüm en son. Gördüm. Şurada. Hiç dışarı tarafta. Koş, ya, karşıdan karşıya geçiyor. Vuramadım ya. Şurada şurada.
Kayada mı?
İşaretim. Biri de yakın olması lazım. Ha, kaydı. Kaydı aldım.
Öldü bu.
Bravo. Tek oğlum benim gördüğüm sarı kıyafetli değildi. Sanki bir kişi daha yok mu içeride ya?
Bu sarı. Bu sarı kıyafetli.
Tam o sarıydı da. Farklı bir kıyafet görmüştüm ben ama.
Bilmiyorum ki.
Yok biliyorum da.
Onu biliyorum da derken.
Seni görüyorum yani.
<laughs>
Demek yoktu. Buydu. Aha. Oha bana.
Kime sıkıyor lan bu?
Kanka. Şu yukarıda da var. Çok low. Diğeri de low.
Tamam.
İşaretim ayrı. Sağ alta bir indi o ayrı.
Tamam. Solla oynuyorum.
Tamam sen solda oyna ben sağ şunu vururum herhalde. Düştü bu sağ. Diğerini de gösteriyorum sana. İşaretim şurada. Low, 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 low.
Bana başkası sıkıyor, okey.
Kanka bunlar.
Sarıya adam sızmış kanka. Üstüm var.
Bravo. Tamam.
Sarı markımı da nakladım.
Nice.
Şu içeriden bir kişi daha sıkmıştı bana. Sarı mark galiba.
Palas sıkıyor bana şu an. Ama sıkıntı yok. Smoke attım kendime. Oğlum sakin ol oğlum.
Adam arkadaşına geçti revive almaya.
Tamam, şu palas yavşağı bana sıkıyor, o yüzden şu anlık gelemiyorum.
Okey. Beni gördü. Beni crosslamaya çıkman lazım. Yoksa bomba yiyeceğim.
Tamam. 12 saniye sonra çıkıyorum.
12 saniye mi?
Geldim, gelmiyorum.
Çıktılar, sağda gidiyorlar.
Drive'ya mı geliyor?
Yo.
Okey.
O vuruş yedikten sonra kaçma kararı mı aldınız?
Kanka
Çakaloğlu çakallar.
burada çok arkalama muhabbet dönüyor.
Adamı mükemmel döndüm vurdum, altına sıçtı kaçtı kanka. Tamir kitin yok değil mi?
Oy! Nereye nakladım biliyor musun?
Nere? Sarı falan galiba.
Bak işaret açacağım sana. Şura şura.
Şuradan da arkadaşı koşuyor.
Bu sarı koşacak ha.
Beat. Oy.
Öldürer. Nice be.
Oğlum adamları var ya ne vurduk öyle.
Kanka kaç metre biliyor musun? 500 metre.
Benim de 515 metre. <laughs>
Helal lan.
Adamlar kafayı yiyordur şu an. Arabamızı aldı kaçtı adam ya.
Hile hile deyip reportlamışlardır.
O tarafa geçelim, orada araba vardı. Ya da içeride de araba var Fishing Camp'te.
Şey şu bende mermi yok bu arada. Burada da araba vardır.
Ne mermisi istiyorsun?
556. Vardır burada ya. Şurada var.
Bak bakayım.
Salla boğuştum diyor ya.
Kanka o pek inandırıcı gelmedi.
<laughs> Sanki hayvan onu salmış bence ya.
Boğuşmuş olabilir biraz da. Hayvanın anasını ağzını sıç. Aa bak adam.
Aha önümüzde durup.
Kaçıyor.
Solnak oldu.
Smoke attım öne doğru.
Lastik gidiyor.
Bindim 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 bindim.
Bindin mi? Okey.
Kim sıkıyor oğlum uzaktan?
Aa bak arkadaşı geliyor, arkadaşı.
Araba geliyor. Aha. Beni farklı bir yer nakladı sağ tarafta.
Oğlum ne oldu sana ya?
Sıkıntı yok, sen oyna alırsın belki onu.
Dur olduğun yerde dur, açığa gidiyorsun.
Sağdan vurdu ama beni.
Yok önümüz vuruyor.
Arabaya al aynen.
Yok ya direkt buradan kaldırırım.
O düştü mü lan beni vuranlardan biri?
Yok benim kilimi çaldılar. Kanka içeride konteyner kaldı. Diğer çocuklar da sarı markım.
Tamam. Zaten beni sarık mark vurdu. Konteyner tek.
Arkadaşlar takım arkadaşıma toksik yapmayın lütfen. Sonra millet sizden özeniyor, toksik olmaya çalışıyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Olsunlar ya. Yabancı değil onlar.
Adamın ağzına sıçtım da. Kaskım bitti ya. Bambaşka bir yer vurdu galiba.
Oğlum kim sıkıyor?
Anlamadım ki.
Canıma baksana bir sen.
O yalan Z'ye bas can bas ya şurada.
Bekle. Aha. Öldük. Yok lan ölmedik. <laughs> Benim diğer smoke'lara bomba atıyorlar. Çok kötü yerde kaldık kanki. Smoke'um sıfır.
Şu konteyneri vurursak rahatlarız.
Çok rahatlarız kanka. Sağ taraf hala bize bakıyor. Oğlum nereye sıkıyor bize?
Onun birazcık daha sağı var galiba. Anlamadım ki ya.
Kanka biz geri koşamayız değil mi?
Yok yok. Dur nak oldu.
Yok yok, arkadan bir yerden sıkıyorlar kanka.
Şuraya şura sarı marktan bir yer.
Hmm.
Smoke'lu yapacağım şimdi de.
Ben koşuyorum ya arkaya doğru.
Bekle şimdi.
Deneyelim. Attım onu. Ha. Bu nasıl bir olay ya?
Ne kaskım kaldı ne iyiliğime.
Benim de aynı. Aynı anda koşacak da birimizi vururlar en fazla.
Açılacak birazdan bekle. Go.
19 8 hadi bay bay. Dodge mekanik. Kitim de yok kanka.
Sıkıntı yok gel.
Sıkıntı yok aynen. Hallederiz şöyle. <laughs> Şuradan gel bir yelek bakak şu konteynerlarda. Konteynere geçiyorum ben.
Geç geç.
Oğlum ne oluyor? Sakin ol ya. Tamam çok iyi oynuyorsun sen.
Dua etsin yani pozisyonumuz kötü. Bütün takımlar, bütün dünya bize sıkıyor. Yoksa var ya hayat, bekleme ya, ben senin bir kas yeri bulayım bak ben size ne yapıyorum.
3 müydü lan o? Yok 2 full.
Sadece bekleyeyim ben birini bulayım. Köprüden araba geliyor. Kas yok mu ya?
Gel lan köprüyü bırak gel. Kanka köprü var ya şu an çok fena fight. Kitim yok ya, bana gelince kit versene.
Hiçbir şeyim yok ki.
Abi. Bir şey ya.
Kill mi çaldın?
<laughs> Aynen.
Kanka senin gülüşün.
<laughs> Peki aşağı atladı lan çocuk.
Nasıl aşağı attın lan? Arabası sarıda ya.
Oo. Vallahi aşağı bir yere atladı. Aha şurada. Düşürdüm. <laughs> Araba geliyor köprüden.
Altından geliyor.
Altımdan lan. Kendi sağına kırarsa vururum.
Canı bir.
Aa, kırdığı yere bak ya. Sana doğru kırdı şaka gibi.
Knock oldu.
Da o tek de.
Evet evet devamı gelir.
Şey ondan bir kit alak ya. O zaman bu altta yüzüyor müzüyor kanka.
Olabilir olabilir.
Nerede lan bu? Buradaymış.
Kas var mı?
Oğlum kitlerini attı yapacak.
Artık yok galiba. Al.
Nerede bunun kitleri?
Belki de yoktur kiti. Çakal oldu çakal.
Drop alınmış.
Benim koltuğumun markası Hawk Future. Ama Shilla Edition. Satılmıyor.
Bunlara duruyorum ben. Şu arkadaki sıkışanlara.
Hop ananı versin bu headshotları.
O sarayı mı vurdum?
Evet evet.
Bitirebiliyor mu?
Yok. Onları açalmaya gidiyorum şimdi.
Aşağı alıyorum. Ben de alıyorum.
Solla al sağla alacağım ben.
Tamam. Bombaya gidiyorum buna. Ben o öyle tiltim şu an bunlara.
Smoke'un içindeler şu an.
Nak.
Kayanın üstünde çocuk. İplerin gidin şimdi.
Öldürer. Siktirin gidin.
Sabahtan da bunlar bize sıkıyor ya. Sabahtandır.
Biliyorum. Kudurdum.
Oh enayi loot'u.
Sinirlendim ya. Benim de o enayilerden loot alayım.
Gel gel.
Utilitleri vardı.
Bende adam var. Boynum bir tutuluyor bak şu an var ya.
Yani utility'si var mı onun?
Uf. Sanki kollarımı kaldırsam böyle kırılacakmış gibi hissediyorum boynumu.
Utility var mı onda?
Bilmiyorum ki, bakmadım, gel bak. Bir rivayete göre.
Gelin adın yok mu ya?
<laughs> Dur şunu es alıp atmam lazım. Yo ben Doğum'dan gayet memnunum bu arada. Mark olsa bu kadar fazla oynayamazdık. Her yeri pushlardık ölürdük muhtemelen.
Adam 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 adam. Sağ.
Araba altından kaçtı gitti <laughs> amına koyayım.
Şurada şurada. İşaretim. Bu tek gibi ya. O yok yok değilmiş. Safe'im. Ama vurdum birkaç ama acele etme. Oo benim can hızlı gidiyor.
Adamların ağzına sıçayım ya, sıkıntı yok.
Bombaya gelirler mi oyna.
Oğlum tut artık.
Alan gelmesin de bunlar bomba atamaz. Neyse öldü.
Oğlum bu nereden atıyor?
Nerede o? Diğeri?
Yakın galiba. Şu kaya mı lan acaba?
Yakına mı girdi acaba? Aha olabilir ha. Kanka o kayadadır büyük ihtimalle. Dikkat et.
Yo dibim galiba. Oğlum şura mı lan? Gelsene bir bana.
Kaya bence ya. Kaya bomba attı. Gitme gitme.
Öldü galiba.
Oğlum benim bomba sana vurmadı mı lan?
Yo. Uzağa gitti.
Okey.
Kanka 556 yok ceset tarayacağım diye.
Güzel. Veririm.
İçeri girdim almaya.
Kanka şu solu bırak. Ondan sonra sağa bırak bence.
Bir 556 bakayım mı çok?
Tamam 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 bak.
Bu öldü.
Kanka son adamı bir şey yapsana, beklesene be. Görürsen söylesene.
Stanganın mı var?
Kanka benzin bidonu var, bir de şok tabancası var.
Aha aha.
Sen ben şeyi alsana, şok tabancasını al.
Ver.
Benzin bidonuyla ben halledeceğim gerisini. Yeter ki
Ama bir bulmamız lazım ama ilk önce. Kaç flash'ım var? Bende yok.
3 sana da atayım bir tane gel.
At at.
Attım. Oğlum alt taba düştüm. Ha tamam.
Lan lan adam.
İşaretimdeki adam mı vurdun mu sen? Oradan mı vurdun? Nereden vurdun? Adamı.
Kanka söyleyeyim mi? Sen turuncu %100 adam gördün mü?
Ne?
Ben bir adam sağa koşuyor dediğimde.
Gördüm oraya koştu. O işte o koştu oraya.
Hayır, bir adam sağa koştu.
Ha, sağa koştu.
Ben sağa koştu dedikten sonra sen sol gördün.
Bu sola koştu o zaman. O zaman soldu, evet bu soldu.
Gel bir o zaman o kayada olması gerekiyor o zaman yani mantıken. Veya soldaki sağa koştu, sağdaki önümde bir yerde pusuyor.
Kanka o kayadaysa mükemmel olur. Sen onu bir şoklarsan var ya. Muhteşem. Flash'ımız çok.
Seni bekliyorum flashlar için. Sen sağlı git, ben buradan ses vereceğim.
Geliyorum geldim. Kanka birkaç tane hit atayım da.
Bana bakacak.
Dur dur.
Ama bana pik alacak şimdi.
Gördüm gördüm gördüm. Flashlayacağım.
At.
Bekle. Şu an flashlı. Bir tane daha attım. Kör. Gel şeyi vur onu.
Dur, atma da, atma da. Tamam, şu an şokta.
Vur. Heh, dur.
<laughs> Dök üstüne. Dök üstüne.
Yak yak yak.
Kanka. <laughs> Oğlum yazık günah ya. <laughs> Oğlum gerçekten biz çok kötüyüz ya.
Biz var ya çok illet adamlarız.
Biz var ya Fettah gibi adam olduk ya.
<laughs>
<laughs>
Böyle ben bugün bu muhabbeti Mert'e yollamıştım. Nasip oldu bak yapmak. <laughs>
O zaman YouTube ailesi hepinizi öpüyoruz. Farklı bir kapanış oldu ama olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Son adamı yaktık.
Son adamı yakarak öldürdük. Son adamı PUBG'ye bıraktırdık.
<laughs>
Son adamı PUBG'ye bıraktırdık.